Ey göklerin ve yerin Rabbi, celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, mübarek Ramazan ayının son günü, bayramın müjdeleyicisi olan Arefe gününe bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Manevi huzuru ile kalpten gelen duaların ve en güzel dileklerin yoğunlaştığı, dualarımızın kabul olduğu, rahmetin bol bol olduğu, gönlümüze huzur getiren bir zaman dilimi Arefe günü bize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Yüce dergahına geldik. Dergah izzetine ellerimizi açtık. Bizi boş çevirme Allah'ım. Bu mübarek Arefe gününü dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, tuttuğumuz oruçları ve ibadetlerimizi kabul et. Kıldığımız namazları, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, mukabeleleri, tüm yaptığımız hayır ve hasenatları kabul eyle. Ey Rabbim, Arefe gününün rahmetini bizlerden esirgeme. Bugün de edeceğimiz tüm duaları kabul et. Rahmetinden bir damla da olsa nasiplenmeyi hak eden kullarından eyle bizi. Ya Rabbel Alemin, dünya ve ahiretin tehlikelerinden sana sığınırım. Ölüm anının, kıyametin ve hesap gününün dehşetinden bizi ve sevdiklerimizi koru. Bizim için hesabı kolaylaştır. Hesabını veremeyeceğimiz, bizi utandıracak, huzurunda mahcup edecek davranışlardan ve sözlerden bizi alıkoy. Art niyetli olmaktan, bilerek haksızlık yapmaktan sana sığınırız. Bizi kendisi için istediğini mümin kardeşleri için de isteyen, işlerini adalet, hakkaniyet, merhamet ve şefkatle yapanlardan eyle. Ön yargılarımın, öfkemin ve duygularımın beni haksızlığa ve acımasızlığa sürüklemesine izin verme Allah'ım. Ey yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimiz! Yoktan yaratıp var ettiğin, hayat verdiğin, akıl ve duygularla donattığın, en büyük nimet olan iman ile şereflendirdiğin ve İslam'ı nasip ederek kendine kul eylediğin için sana hamdolsun. Bu nimetlerin şükrünü gereği gibi yerine getiremiyoruz.
Sen eksiklerimizi tamamla, kusurlarımızı bağışla, kulluğumuzu kabul et Allah'ım. Heyecanla bayramı gözlediğimiz mübarek Arefe gününde son orucumuz kabul, bekleyişlerimiz hayırlara vesile olsun. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini, sinelerini kapatanlardan eyleme. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi, ey yolda kalmışların yol göstereni, ey çaresizler çaresi ve ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı, İçinde bulunduğumuz mübarek zaman dilimi Arefe günü hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Allah'ın kullarının cehennem ateşinden azat edildiği, hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların bertaraf olduğu mübarek Arefe gününün yaşadığımız tüm sorunları alıp götürmesini nasip eyle. Küskünlerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, rahmet ve şefkat dolu mübarek bayrama kavuşmayı nasip eyle. Bayramı coşku ve sevinç içinde kutlamayı nasip eyle. Amin.